Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Livik haritasını yargı dağıtmaya geldik. Granus'u atladık arkadaşlar. Loot'umuzu yapalım hemen. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim çanını da tüm yaparsanız çok sevinirim. Aha ses. Şu skarı alalım. Lan silah değiş. Heh, tamam. Güzel. Kesin botlar çatışıyor. Şu fazlalıklardan da kurtulalım, fazla mermilerden. Uzun şarjör bulmamız iyi oldu. Şu uzun şarjörü de takalım. Atalım gereksizleri. Güzel. Reload'umuzu da yaptık. De baya uzak galiba ya yerlerim. Lan oğlum ses kesildi. Kesin bot botu vurdu var ya. Neredeler bunlar? Bir ses aldım. Aynen bot. Lan bot ne yapayım burada? Var ya arkadaşlar, boş yere geldik. Bir bot için bu kadar yolu geldik. Başka kimse de yok. Oğlum sen az önce birini vurmadın mı? Diğeri nerede? Abi görünürde kimse yok. Şu etrafa bir bakalım. Ne var burada? Bomba var, ver. Güzel, bombayı kullanırız. Görünürde de kimse yok. Mantarın kapısı açılmış. İçeride biri var mı acaba? Ses almadım ama. Abi ses. Bir bot daha. Abi büyük bot diyarına dönmüş resmen. O diğer adamın lootuydu. Ha, vurduğunun lootu doğru. Şu araca binip gidelim. Reload'umuzu atıp öyle gidelim. Her mermi bizim için önemli. Şöyle Misteğinin yakınlarına doğru gidelim. Orada kesin adam vardır.
Biri ateş etti. Yolda biri var. Neredesin? Hangi eve girdi acaba? Adam yok piyasada. Oğlum ölümüne pusmayın lan. One man squad olarak girdik oyuna ama botlar dışında bir adam tek gördük. İki bot vurduk şimdiye kadar. Bir de bir gerçek adam büyük ihtimal var. Aynen, bot bomba attığına göre gerçek adam. M4 bul, M4'ü alalım. M4'ü kullanırız, güzel. Tepeden mi attı acaba bombayı, bilemedim tam. Adam ses de vermiyor ki. Bombayı niye alamıyorum? Çantada olur. Tamam. Şu karşı yeşil evde olabilir. Şöyle 3x takalım. At holoyu. Holoyu sevmiyorum zaten. Şöyle tepeyi bir kontrol edelim. Arkamızı sağlam alalım. Ondan sonra yeşil eve gireriz. Aynen, burada kimse yok. Yeşil evde kesin. Aynen, kapı da açılmış zaten. Çatıda olabilir. Tepeyi de kontrol edelim, ne olur ne olmaz, belki oradadır. Aynen, yeşil evde. O nasıl bir kıyafet lan? Mustafa. Mustafa Mekavu. Oğlum bu nasıl bir isim lan? Neyse, gidip şunu öldürelim arkadaşlar. Varsa arkadaşlarım da alalım. Ne olur ne olmaz bir bomba atalım. Belki iki kişidir. Şu mermiler ver. Lan oğlum <laughs> aşağıya ne ara geldin? Mustafa. Biraz hızlısın galiba. Ver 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 ver. Güzel güzel. Boost bulmamız iyi oldu. Şöyle bir şeyler atalım diyeceğim de gerekli her şey ya bana. Lan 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 lan, nereden sıkıyorsun lan lan? Şşş, dur lan. Abi nereden sıktı o? Büyük ihtimal o tepeden sıktı. Açılmış mı diye bir kontrol edelim arkadaşlar. Uzaktan bir silah sesi geliyor ama büyük ihtimal şeydir. Elzoh diye biri büyük ihtimal. Neredesin? Aynen gördüm arkadaşlar. Aşağı iniyor. Küçük kulübeye girecek büyük ihtimal ya da yan taraftan dolanmaya çalışacak. Şöyle biz de dolanalım. Aynen orada. Gördüm seni. Ne yapıyorsun lan burada? Kahve. Oğlum bu nasıl isimler lan?
Büyük ihtimal bunlar bir takım arkadaşı daha var. Çünkü direkt ölmedi, bayıldı. Abi ver 6x'i. Güzel. Şöyle bir tepeye bakalım. Çünkü bu tepeden geldi. Büyük ihtimal arkadaş tepede. Diğer yönden de zaten ben gelmiştim. Şöyle etrafımızı bir kontrol edelim. Büyük ihtimal yılan ya. Şöyle evde olabilir. Evi bir kontrol edelim. Şu karşıdan gelen büyük ihtimal bot. Aynen güzel. Bir ses de aldım. Aha, bunun elbisesi var, bu kesin. Mustafa takım arkadaş. Niye yere yatıyorum lan? Yerde ne var oğlum? Böyle hareketleri bilmiyorsan boşuna yapmayacaksın kardeş. Yoksa ölürsün. Abi M4'e attım lan. Yanlışlıkla M4'e attım arkadaşlar. Al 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 hemen al. Koş alana, koş koş koş. Abi ben niye arabayı almıyorum? Abi arabayı alalım. Hem daha hızlı hem daha güvenli. En azından. Koş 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 koş. Arabanın yanında da bir boost içelim. Bir ses daha aldım. Aynen bot. O da bot. Kaç tane bot vurdum ben bu oyunda? Oyun başında 2 tane vurdum. Şu anda az önce de 2 tane vurdum. 4 tane bot vurdum. 3 tane gerçek adam gördüm sadece. Aha yine ses. M200 sıkıyor. 3 kişi kaldı. İnşallah bunlar takım değildir. Sıkıntı yaratır. Görünürde de kimse yok aslında. Abi alana doğru oynamam lazım ama 40 saniyem var. Alana doğru oynayalım ya biraz. Ama şunları görüp oynamak istiyorum. Neredeler acaba bunlar? Hadi oğlum neredesiniz lan? Ya arkadaşlar telefondan oynadığımdan dolayı elim bazen tuşların üzerine gittiğinden dolayı adamları görmüyorum bazen. Aynen orada biri var. Şöyle sıkalım. Almaya çalışalım. Taşın arkasına girdi. Yok. Tamam, alana girelim biz. Koş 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 koş. Şöyle bir kontrol de edelim. Yaklaştık onlara. Silahımız da elimizde kalsın.
Aynen alttan oynayacağım ya. Üstten görürler, rahat görürler beni. Ama ben de onları görmek istiyorum ya. Neredeler acaba? Büyük ihtimalle ikisi de solumda takımlarsa. Aynen kahverengi biri var orada. Büyük ihtimal bunlar takım. Yoksa şimdiye birbirlerini kesin vurmuştur. Kaç tane yedin oğlum sen? Oha. Oğlum bunlar ölümsüzlük şifresi yazmış vallahi billahi. Diğer nerede acaba? Şöyle biraz coverlı oynayalım. Soldan oynadım ama bu bir hata. Çünkü alan dışında alana yakın oynuyorum. Alan geldiğinde mecbur alana gideceğim. Livin alanda zaten fazla vuruyor. Şu diğeri de şurada. Bak 1 yedin, 2 yedin. Hadi 3 yedin. 4 yedin lan, ölsene. Abi diğer adam, ses aldım, ses aldım. Abi bak adam dibimdeymiş. Adam dibime kadar sokulmuş. Oha. Ölüm tekrarını izleyeceğim arkadaşlar. İzliyoruz şu an. Tamam. Bu sıkan benim. Adam yılan yapmış. Adam yılan gibi gelmiş yanıma. M200 sıkmış bir de bana. Canı %40'mış arkadaşlar. Çok fazla da vuramamışım. Bir saniye daha erken görseydim daha iyi oynardım aslında da. Neyse arkadaşlar, 7 killik ve 1191'lik hasarla oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.